Evet, bir diğer kovanımıza geçelim. Zamanımız daralıyor. Bakım için zamanımız daralıyor. Evet, bu arımızda iki bin yirmi bir arısı. Kontrolünü yağmurlu hava olduğu için yapmamıştık. Dün de hava bulutluydu. Şurubunu verip kapatmıştık. Bugün kontrolümüzü yapalım. Evet, güzel polen ve balı mevcut. Ben bu arıya çıta atacağım gibi gözüküyor. Çünkü evet. Bir çıta buraya bırakırız. Kapalımız günü evet yüksük dikmeye başlamış arımız. Orayı bayağı genişletmiş. Gayet güzel. Evet, gördüğünüz gibi buraya da yüksük dikmiş. Bir tane de buraya dikmiş. Arımız sıkışmış, mum istiyor. Yüksük de burada. Tabii ki bunlar yalancı yüksük, yani yerinin sıkıştığını belirtiyor arımız. Arının yerini genişletmemiz gerekiyor. Kapalıyı patlatmış. Kapalı ve günlük mevcut.
Aynı şekil orada da yalancı yüksüklerimizi hazırlamış. Okula gideceğim havasına girmiş ara. Arımıza bir çıtı verebiliriz. Bu arabasını ihmal etmiyoruz. Evet. Bir başka kovana geçelim. Evet, bu kolonimizi biraz ihmal etmişiz. Şurubunu vermişiz. İçindeki poşetleri çıkarmamışız. Şöyle kekleri tekrar yemesi için poşetleri bırakacağım. Tam manasıyla bitirememiş.
Gördüğünüz gibi buraya dalak yapıştırmış. Evet. Bir dalağı da buraya vurmuş. İçinde bayağı bir günlük mevcut. Şöyle gözüküyor içinde. Biz bu arımızı zaten biraz zayıf. Buna bir çıta takviyesini verip kapatacağız. Günlük mevcut durumunu incelemeyeceğiz. Evet, zayıf olduğu için içinde hani meme dikmesi imkansız. O yüzden şöyle kabarmış peteğimizi verip arımızı beslemesine devam edeceğiz. Şu dalağı da alalım. Daraltma tahtasını da çıkarıyoruz içinden. Evet. Varvasını alıyoruz. Değerli arkadaşlar, şu anda hava bulutlandı. Bir başka kovanıma geçeceğim. Daha sonra diğer kovanlarımı pek fazla göstermeyeceğim. Bunu da kontrol edelim. Kovanımızı da. Evet, polen ve bal stoğu güzel. Evet, şu ikinci çıtamızı kontrol edelim. Bakalım. Evet, kapalı ve günlüğümüz mevcut. Mevcut olduğu için demek ki arımız bu çıtaya kadar yumurtaya gelmiş. Biz şimdi buna takviyemizi, çıtamızı veriyoruz. Mevcut boş kabarmış peteğimizi verelim.
Hızlı bir şekilde kontrolümü yapacağım. Kapatacağım arkadaşlar. Kapalımız, günlüğümüz mevcut. Bunun şekilde meme dikmiş arımız. Tekrar söyleyeyim. Yer Bitlis Adilcevaz. Nisan yirmi beş. Arılarımızın mevcut durumu böyle. Tabi zayıf kolonilerimiz de mevcut. Bunlarla birlikte. Zayıf kolonilerimi kontrol etmiyorum genelde. Çünkü biraz daha güçlenmesini bekliyorum. Zayıf koloninin şu anda meme dikme hali yok. Avla gitme durumu söz konusu değil. O yüzden güçlü kolonilerimizin yerlerini genişletmemiz lazım. Evet. Son çıtada da gördüğünüz gibi kapalı ve günlük erkek arı gözü mevcut. Evet, bu arımız yani kısacası bölünmeye hazır bir arı. Baştakinde bir şey yok. Balda polen var. Buna da bir çıta vereceğiz. Evet, bu araya da çıtamızı verelim. Arımız biraz rahatlasın, relax olsun. yirmi beş Nisan iki bin yirmi üç. Ve sonunda iş bitti. Gördüğünüz gibi Aralık savaş alanına dönmüş. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.